Ahmet!
Allah Allah ya.
Hemen duydular ya geldi.
Sana enişte olur.
Ne var Ergun?
Ya ne argın ne argın başlayacağım ha. Önemli mevzular var diyorum bak. Bak gel bir konuşmamız lazım bak.
Tamam mı oğlum, bir yemek yiyelim geliyorum.
Ahmet bak yemek yiyeceğiz bırakmam bir yere.
Ya bak bu yemekten önemli mi?
Tamam geliyorum ben, geliyorum.
Tamam bak geliyorum geliyorum deyip bana gel bana... Allah'ım. Allah'ım ben kime kötülük ettim ya?
Ya 2 gün çok az değil mi be abi ya?
Olsun be oğlum.
Gerçi buna da şükür yani. <laughs> Uzun süre gelmeyeceğim diyordun.
Aha, öyleydi.
Hadi ben gidiyorum. Tschüss. Görüşürüz. Görüşürüz.
<laughs>
Öyleydi, gelmeyecektim uzun süre ama ya geçen bir rüya gördüm. Allah korusun. Babam kaza geçiriyormuş. Kanter içinde uyandım. Dedim bir gideyim göreyim.
İyi yaptın.
Oh be Ahmet'im be. Oh be Ahmet'im be.
Neyse ben pastaneye gidiyorum. Siz hasret giderin. Abi kolay gelsin.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Ne yemekmiş be oğlum, ne yemekmiş. Dünyayı yedin yine de doyup çıkamadın yani ha.
Özlemişiz oğlum annemizin yemeklerini. Seni de özlemişim ya.
Ben de seni özledim be oğlum. Kardeşim benim, sen onu bana sor. Ne yaptın, ne ettin anlat.
Vallahi ne yapalım? Çalıştık durduk işte. Orada da bir kahve bulduk kendimize. Bir iki ahbap falan. Öyle bir sene geçmiş bile.
Ve? Yani işe yaradı mı?
Yaradı yaradı. Bayağı para biriktirdim.
Yok be oğlum, onu demiyorum yani. Hani iyi geldi mi anlamında yani. İşe yaradı mı?
Ha. Yaradı canım, yaramaz mı? Yaradı. Çok iyi oldu. İyi geldi yani.
İyi.
Unuttum gitti. O nasıl?
İyi, iyi. İyi.
İyi.
İyi, unuttun yani sen.
Tabii canım.
Yani aklında yok yani.
Hiç.
Yani atıyorum bugün hani isteseler <laughs> anladın mı? Umurun olmaz yani.
<laughs> Hani gülecek kadar yani. İyi.
Abi.
Nazlı. Kız. Çok güzel olmuşsun.
Abicim sen yani <laughs> nereden çıktın ya?
Öyle işte sürpriz yapayım dedim.
Sürpriz yapayım dedin. Ay çok iyi ettin. Ne kadar güzel yaptın. Yani hem de böyle bir günde sürpriz yapman çok şey yani.
Yani.
İşte sen mi şey yaptın, aradın abimi, sen mi söyledin?
Ne?
Ergun, abi, abi.
Hayır, hayır, yok, yok, yok abisi yok. Ne alaka? Neyi söyle? Neyi? Hayır, ha, iyi, iyi, iyi. İyi, iyi, iyidir, iyidir. İyidir yani. Şey yapma ya.
Ne diyorsunuz siz ya?
Ha?
Neyi söylemiş ya da söylememiş mi? Anlamadım ki neyi. Neden bahsediyorsunuz?
Ha. Abicim,
Ha, söylemedim.
Ne oluyor ya?
sen anı şey.